Hadi başkan yürü.
Cumhuriyet Halk Partisi İzmir Büyükşehir Belediye
Kolay gelsin.
Detayını bilmiyorum. Arkadaşlar ben bu işini çözmek için geliyorum.
8 yıldır aynı sanayide.
Ben söylüyorsun, ne söylüyorsun? Kaç yaşında başladın?
Ben 10 yaşındayım. Bir tek isteğim.
Çektirmek istiyorlar.
En son çeşmeye geldim.
Adaylarımız. İlk defa kullanacak bu da. Alarm.
Sağ olun, sağ olun.
Belediye Başkan adayı Evrim Tugay. Evet. Bir isteğin, bir dileğin var mı?
Merhaba. Sağ olun.
Aynı öyle olduk ya. Basın. Basın gelmiş.
Başkandan ayrım severim. Ayrım severim. Peki başkanım.
Günaydın, hayırlı işler. Geçmiş olsun.
Kolay gelsin.
İşten dolayı mı?
İyi günler, hayırlı işler.
Merhaba.
Menemenimizin en güzel eczanelerinden bir tanesindeyiz.
Merhaba, nasılsınız? Selamlar.
Kolay gelsin. Sağ olun.
Keyifli değil mi?
Fakat bir derdimiz var hocam. Emektar olarak.
Var mı isteyen? Sağ ol, sağ ol, sağ ol.
Merhaba, hoş geldiniz.
Merhabalar, nasılsınız?
İyi. Hoş geldiniz. Esnaf ziyareti. Hayırlısı olsun.
Şöyle. Evet, merhabalar. Sağ olun. Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Ben Karşıyaka Belediye Başkanlığım boyunca ya da ondan önceki İzmir'deki yaşamım boyunca Menemen'de pek çok defa temaslarımız oldu. Geliş gidişlerimiz oldu. Ya da değişik vesilelerle bir araya geldiğimiz, buluştuğumuz zamanlar oldu. En kötü hatıramız tabii buradaki belediye başkanımızın düşürülmesi ve yerine torbadan çekilen bir şeyin gelmesi. AK Partili diyeyim, meclis üyesinin başkan vekili olarak gelmesi ve maalesef ondan sonraki süreçte de hiçbirimizin tam engel olamadığı yanlışlarla dolu bir süreç. İşin bu tarafı bir tarafa. Ama ne olursa olsun Menemen İzmir tarihinde her zaman özel bir yere sahip olmuştur. Menemen İzmir'in en önemli tarım havzalarından birisidir. Burada çok kültürlü bir yaşam vardır ve bu çok kültürlü yaşam kendi arasında bir hoşgörüyle, uyumla, kardeşlikle devam etmektedir. Ayrıca <clears throat> potansiyel olarak da İzmir'e çok değer katabilecek çok fazla özelliğe sahiptir, niteliğe sahiptir. Bu bugüne kadar Menemen'in aslında bize potansiyelini tam değerlendiremediğimizi düşündürüyor. Önümüzdeki dönemde de bir numaralı görevimiz bu olacak.
Çalışan, işi olan, tarlası olan, bir şeyler üreten, sanayici olan, esnaf olan tüm Menemenlerin destek görmesi gerektiğini düşünüyorum. Her birisi için belediyenin yapacağı işler var. Yapabileceğimiz çok iş var. Sabahleyin işte sanayi sitesini ziyarete gittik. Ne yapılacağı belli aslında. Sadece onu yapmak için bir kararlılık, bir irade ve iyi bir planlamayla bir yol haritası, sonra da hızlıca o işleri yapmak gerek. Bize biraz bu dönemde pratik, böyle hızlı çalışacak, hızlı sonuç alacak belediye yönetimleri gerekiyor. Ben bu anlamda görevimin farkındayım. Bana düşenin farkındayım. Bunu hakkıyla yerine getireceğine inanıyorum, getireceğimize inanıyorum. Aslında derler yani un var, yağ var, şeker var, her şey var. İzmir öyle bir yer. Sadece bu helvayı yapacak birilerine ihtiyaç var. Bir de bugüne kadar aslında İzmir'in yetişmiş, bilgisi, becerisi olan çok fazla kendi yurttaşı artı girişimcisi, bilim insanı, işte sanayicisi, esnafı, deneyimli pek çok siyasetçisi. Bunların aslında bir araya gelip de beraber çalışabildiği bir ortam da maalesef çok kuramadık gibi öyle görünüyor. Ben bu dönemde bunu da yapmaya talibim. Yani herkesin fikrini aldığımız, herkesin katkısını aldığımız, herkesin katkısını en doğru şekilde aldığımız bir sürecin sonunda doğru kararları verdiğimiz ve o kararları en hızlı şekilde de hayata geçirdiğimiz bir çalışmayı yaparız, yapmalıyız, yapacağız diye düşünüyorum.
Bir tane kaldırdım elimde. Onlarla ilgili.